So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber D L S on dokuz hileli indireceğiz. Yapmamız gereken önce Google'a girmek ve D L S iki bin on dokuz yazmak olacak. Önce yazalım D L S iki bin on dokuz diye. Hileli diye yazıyoruz. Burada en üstte oyun indir Club var. Buraya tıklıyoruz. İniyoruz aşağıya. İlk de oyuna devam diyor. Oraya tıklıyoruz. Ondan sonra iniyoruz aşağıya. İniyoruz. Para ve futbolcu hileli indir bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Ve ekrana böyle bir şey geliyor. Saniyenin geçmesini bekliyoruz. Oyun indir diyoruz. Geri geliyoruz burada. Ve bu bir ekran geliyor. Çince bir ekran. İndir bölümü var. İndire tıklıyoruz. Bunu kabul ediyoruz. İndir diyoruz. İnmeye başlıyor. altmış megabayt. Geri çıkıyoruz. Geri geliyoruz yani. Sonra geri buraya tıklıyoruz. Dream League. Niye aynı bir ekran çıkıyor? Oyunu indir diyoruz. Geri geliyoruz. Yine aynı ekran çıkıyor. Aynı şekilde bir daha indir diyoruz. Bakın burada iki yüz yetmiş altı megabayt yazıyor. Bu olanı indiriyoruz. Burayı kabul edip mavi tuşa bastığımız zaman bundan sonra ilk inenden sonra sonra bu inmeye başlayacak. Hatta ikisi aynı anda inmeye başladı. İnmesini bekliyoruz. Arkadaşlar uygulamamız yüklendi. Evet, gördüğünüz gibi yüklendi uygulamamız ve giriyoruz şimdi. Tıkladık üzerine. Yapmamız gereken çok basit bir şey. Kolayın zor tarafını atlattık. Açılmasını bekliyoruz.
Çok yavaş bir şekilde açıldı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Yeniden gireceğim. Açılmıştı. Evet, açıldı. Evet, bu dosya boş. Yapmamız gereken bu ama çok yavaş bir şekilde yapıyor. Niye böyle bir şey yaptı? Bilmiyorum. Sıkıştım. Bunu yapalım. Bu kolay bir şey zaten. Bu işin basit tarafı. Yükleniyor şu an. Ve yüklendi.